Nedir bu handeler, bu işveler, bu naz-ı istina? Nedir bu cilveler, bu şiveler, bu kâmeti bala? Bu gazelin yazarı Baki, Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü çağına damgasını vuran büyük bir şairdir. Mekke ve İstanbul kadılığı yapmış şairin şiirleri sadece dönemin değil, günümüzün de ötesinde iz bırakan bir derinliğe ve güzelliğe sahiptir. Ancak gazellerinde hayatın zevklerinden bahsetmiş olan Baki'yi sadece bir şair olarak tanımlamak onun gerçek kimliğini sadece bir yönünü açıklar. Asıl adı Mahmud Abdülbaki'dir. 1926 yılında İstanbul'da doğdu. Babası Fatih Camii müezzinlerindendi. Yaratılışındaki okuma ve öğrenme arzusu onu medreseye yöneltti. Uzun zaman Karamanzade Mehmet Efendi'den ders aldı. Ders arkadaşları arasında Nev'i, Üsküplü Valihi, Edirneli Mecdi ve Hoca Saadettin gibi ileride şair ve alim olarak ün kazanacak gençler vardı. O dönemde Zati'nin Beyazıt Camii avlusundaki dükkanına sık sık giderek gazellerini onun tenkidine sunuyordu. Genç yaşta Zati'nin takdirini kazanan şair ondan çokça övgü ve dua almıştır. 1552'de 27 yaşında yeni açılan Süleymaniye Medresesi'nde Kadızade Şemsettin Ahmet Efendi'nin derslerine devama başladı. 1556 yılında Halep Kadılığı'na tayin edilen hocasıyla birlikte gitti ve orada kadı naipliği yaptı. Kadızade'nin 1560 yılında Halep Kadılığından istifa ederek İstanbul'a dönüşünde onunla beraber yola çıktı. Aynı yılın Mart ayında Konya'da Şeyhülislam Ebu Suud'un Şam'a gitmekte olan oğlu Mehmet Çelebi'ye rastladı. Kendisine bir kaside takdim ederek ondan babasına bir tavsiye mektubu aldı. Baki İstanbul'a varışında kendisi için yazdığı kasidesini sunarak Ebu Suud Efendi'nin çevresine girme imkanı elde etti. Ekim 1561'de danişment, 2 sene sonra da mülazım oldu. Padişahın fermanı üzerine 30 akçe ile Silivri'de Piri Mehmet Paşa Medresesi'ne tayin oldu. Orada çok kalmayan Baki birkaç ay sonra Kasım 1564'te İstanbul'da Murat Paşa Medresesi'ne nakledildi. Bu dönemde padişah Kanuni Sultan Süleyman ile arasında dostluk oluşmaya başladı. Kanuni ona Keşşaf, Hidaye, Ekmel adlı kitapların kıymetli birer nüshasını hediye etti. Baki de divanını padişahın emriyle düzenleyerek ona sundu. Padişahın türlü iltifatları şairi manen ve madden zenginleştiriyordu. Bu arada Aralık 1565'te 10 akçe terakki aldı. Haziran 1566'da hacca gitmiş olan babasının ölümü haberi ardından Kanuni Sultan Süleyman'ın Sigetvar'daki ölüm haberi geldi.
Daima himayesini gördüğü ve Büyük Sultan'a duyduğu samimi bağlılığı ile onun yüce şahsiyetini dile getiren ünlü mersiyesini yazdı. Mersiyesinin sonunda yeni padişah II. Selim'e övgüde bulunur. Selim tahta çıktığında bir culusiye takdim etti. Umduğunu bulamayışı bir yana Murat Paşa müderrisliğinden de azledildi. Uzun bir işsizlik devresinden sonra Temmuz 1569'da Mahmut Paşa müderrisliğine, Ağustos 1571'de Eyüp müderrisliğine tayin edildi. Ardından Sokullu Mehmet Paşa'nın himayesini elde eden şair, padişahın hususi meclisine girmeye başladı. 1573 Mayıs'ında Sahn-ı Seman Medresesi müderrisliğine getirildi. 3. Murad'ın culusundan sonra itibarlı durumu devam etti. 1575'te Süleymaniye Müderrisliği payesine yükseltildi. Bu makama gelişinden 6 ay sonra şaire isnat edilen bir gazeldeki gına sadrındaki mağrur u na asude serverden fena bezminde hap alut olan mestanemiz yeydir beytinde şair içkiye düşkünlüğü meşhur olan 2. Selim'i oğlu 3. Murad'a tercih ettiğini ima ediyor dediler. Padişah hiddete kapılarak şairi azletti. Ancak onu himaye edenler hükümdara gazelin İstanbullu Nami'ye ait olup eski mecmualarda bulunduğunu söyleyerek şairin bağışlanmasını sağladılar. Gerçekte bu gazel Baki Divanı'nın birçok yazma nüshasında bulunduğu gibi basmalarına da yer almıştır. Gazelin şairi kurtarmak gayesiyle Nami'ye isnat edilmiş olması mümkündür. Bu hadisenin ardından Baki Kasım 1576'da Edirne'ye Selimiye müderrisliğine, Mart 1579'da 1000 altın ile Mekke kadılığına tayin edildi. 1582'de İstanbul'a geldi. Mekke'deyken tercüme ettiği El-i İlam fi Ahvali Medillahil Haram adlı Mekke tarihini padişaha takdim etti. 1584'te Molla Ahmet Efendi'nin yerine İstanbul kadısı olduysa da çok geçmeden azledildi. Temmuz 1586'da tekrar İstanbul kadılığına getirildi. Kısa bir süre sonra da Anadolu kazaskerliği yaptı. Burada 2 sene hizmetten sonra azledilen Baki, 3 yıl kadar açıkta kalışın ardından Mayıs 1591'de yine bu makama iade edildi. Bu sıralarda Şeyhülislam Bostanzade Baki'nin azlini ve sürgün edilmesini istedi. Aksi takdirde makamından ayrılıp başka sultanın ülkesine gideceğini söyledi. İncinen hükümdar onu azlederek yerine Zekeriya Efendi'yi, Rumeli Kazaskerliğine de Baki'yi tayin etti. Böylece ilmiye mesleğinin bu üst basamağına ulaşıp yıllardan beri özlediği Şeyhülislamlık makamına o kadar yaklaşmışken 3 ay sonra emekli edildi.
1594'te 3. Mehmet'in tahta geçişiyle yeniden Rumeli Kazaskerliği'nin makamına getirildi. Ancak daha önce kendisinin azline sebep olduğu Şeyhülislam Bostanzade'nin oyunu onu 6 ay kadar sonra buradan uzaklaştırdı. Yeni sadrazam Hadım Hasan Paşa yardımıyla Şubat 1598'de 3. defa Rumeli Kazaskeri oldu. Bostanzade'nin ölümü üzerine Şeyhülislamlık yolu kendisine bir kere daha açılmış görünürken, Sadrazamın çok geçmeden idamı ile ümitleri suya düşen Baki istifa etti. Artık iyiden iyiye ihtiyarlamış ve çökmüş şairin zayıf ve sinirli bünyesindeki hastalıklar bu darbeyle daha da artarak cariyelerin hiddetlendiği bir sırada 7 Nisan 1600'de vefat etmesine sebep oldu. Kanuni'nin saltanatı sırasında çağının en büyük şairi sayılarak kendisine verilen Sultan-ı Şuara unvanını asırlar boyunca korumuştur. Baki'nin şöhreti ve eserleri Anadolu ve Rumeli'yi aşıp Azerbaycan, İran ve Irak'tan Hicaz'a ve Hint saraylarına kadar yayılmıştı. Ahmedi'den Baki'ye kadar gelen şairler Türkçeyi aruza uydurmak için yapılan hecelerde uzatma ve kısaltma şeklinde olan kusurları belli nispette gitgide azaltmışlardı. Baki'nin şiirlerinde bunlar okuyanın dil zevkini incitmeyecek derecede düşmüştür. Baki gazellerinde hayatın zevklerinden bahsetmiş. İnsanın fani ömrünü elinden geldiğince aşk, içki ve eğlence meclislerinde zevklerle gününü gün edip değerlendirmesini benimseyen bir felsefeye tercüman olmuştur. Bu bakımdan Baki, şiiri manevi ıstırap ve acılar etrafında dönen çağdaşı Fuzuli'den çokça ayrılır. Her şairde olduğu gibi Baki de felekten, karabaptan, ters talilinden, yaşadığı devrin kadir bilmezliğinden, hatta fakr-ı zaruretten yakınmaları vardır. Fakat onun şiirinde hayata bağlılık ve hayatı yaşama arzusu net biçimde sezilir. Hoş sohbet, meclislerde aranan bir kişi olan Baki'nin üslubunun karakterine uygunluk göstermesi tabidir. Şurası da var ki birkaç istisna haricinde birçok şairde görünen tasavvufi zevke Baki'de hemen hemen hiç rastlanmaz. Aşağı yukarı her büyük şairin divanında bulunan tevhid, münacat, naat gibi dini ve bazen tasavvufi muhtevalı manzumeler Baki'nin divanında yoktur. Mekke ve İstanbul kadılığında bulunmuş, Rumeli ve Anadolu kazaskerliği yapmış ve Şeyhülislamlık için daima bir aday olmuş bu şairin bir naat bile yazmamış olması düşündürücüdür. Fakat divanında hayatın zevklerinden bahseden ve dini, tasavvufi muhtevalı manzumeler bulunmayan Baki'nin divanı dışındaki tüm eserleri dini konuludur.
Mevahibül Leduniye. Kastani'den çevrilen bu eserde Baki, Şafii mezhebi inanış ve usullerine göre yazılmış olan kitabı Hanefi mezhebi esaslarına göre değiştirmiş, böylece hemen hemen yeniden yazmıştır. Fezail-i Cihat. İslam askerlerini kafirlere cihada hazırlayan, teşvik eden bu eser, Ahmet bin İbrahim'in Arapça eserinden Türkçe'ye çevrilmiş ve 1567 yılında tamamlanarak Sokullu Mehmet Paşa'ya sunulmuştur. Fezail-i Mekke. Kutbettin Muhammed bin Ahmet Mekki'den Türkçe'ye çevrilmiş, Baki'nin Mekke kadılığı sırasında tamamlanmıştır. Mekke tarihinden Osmanlı Padişahı'nın Mekke'de yaptığı eserlerden söz eder. Tercüme-i Hadis-i Erbain. Baki'nin Eyüp müderrisliği sırasında Eba Eyyub-i Ensari'ye rivayet edilen 40 hadisi toplayıp Türkçe'ye çevirdiği bu eser yeni bulunmuştur. Görüldüğü gibi Baki divanın dışındaki eserleri hep dini konudadır. Divanında dini şiirler bulunmamasına karşı diğer eserlerinin ahlak, cihat, Mekke ve hadis tercümesi gibi dini konularda olması, divanda dini şiirler bulunmamasına karşı diğer eserlerinin ahlak, cihat, Mekke ve hadis tercümesi gibi dini konularda olması, şiirde eksik bıraktığını diğer eserlerinde tamamlamak istediğini veyahut şiirin işlevini farklı gördüğünü düşündürebilir.